Dünyanın dört bir yanında Türklere yönelik soykırım uygulandığını öne süren Türkiye Kamusen Hatay İl Temsilcisi Recep Tuncay, hem AKP hükümetini hem de dünya devletlerinin bu katliamlara seyirci kalmasının asla kabul edilemeyeceğini söyledi. Sözde dünya liderliğine soyunarak Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlığını ve emperyalist planların taşeronluğunu yapanların içinde bulunduğumuz coğrafyanın kan gölüne dönmesine de sessiz kaldığını savunan Türkiye Kamusen Hatay İl Temsilcisi Recep Tuncay, Musul'da Türk Konsolosluğu tek bir mermi dahi sıkılmadan teröristlere teslim edildi. Konsolosumuz da dahi olmak üzere askerlerimiz ve konsolosluk çalışanlarımız, kamu görevlilerimiz teröristlere rehin düştüler. Doğu Kürdistan'da yaşanan soykırım ardından Kerkük, Musul, Telafer, Tuzhurmatu gibi Türkmen nüfusunun yoğun olarak yaşadığı kentlerde peş peşe yaşanan olaylar bu coğrafyada Türk isminin silinmesi için çabalayan şer odaklarının bir planıdır. İçimizi yakan ise bu hain plana seyirci kalan ve hatta planda olan idarecilerdir dedi. Talafer'de katledilen soydaşımız, Musul'da esir tutulan 8 aylık bebeğimiz, Tuzhurmatu'da ayaklar altına alınan ırzımız, namusumuz Mısır'dakilerden, Filistinlerden daha mı değersizdir diyen Başkan Tuncay, bugün bayrağımız yerlere indirilmiş, konsolosluk topraklarımız işgal edilmiş, vatandaşlarımız, askerlerimiz, memurlarımız esir alınmış, soydaşlarımız ise sürgün yollarına düşürülmüştür. Acı her geçen gün artarak devam etmekte. Bölge adım adım felakete sürüklenmektedir. Yaşanan drama, vahşete, katliama, mezhepçilik gibi dar bir pencereden bakarak bölgede hain emellere hizmet edecek sözde bir devlet kurulmasına göz yummak, Türkmen kardeşlerimizi bu zor günlerinde kaderlerine terk etmek affedilmeyecek tarihi bir hata olacaktır ifadelerini kullandı. IŞİD'in bölgede Müslümanlık ve cihat adı altında Türkmenleri ve Türk vatandaşlarını hedef aldığına vurgu yapan Türkiye Kamusen Hatay İl Temsilcisi Recep Tuncay, Türkiye'nin dünyanın neresinde olursa olsun bütün soydaşlarına sahip çıkmak zorunda olduğunu da ifade ederek bölgede yaşananlara başta Türk hükümeti olmak üzere tüm dünya devletleri kısa zamanda müdahale etmeli ve Irak'ın toprak bütünlüğü derhal sağlanmalıdır. Soy birliğimiz, dil birliğimiz, kültür birliğimiz, tarih birliğimiz, kader birliğimiz olan, kısacası biz olan Türkmenleri sözde stratejik derinliğin girdaplarına teslim eden anlayışı protesto ediyoruz diye konuştu.